Şimdi her şeyden önce arkadaşlara çok oynadıkları için teşekkür ediyorum. Güzel bir maç oynadılar bugün. Takım olarak geçen haftaya nazaran daha iyiydik. Geçen hafta da röportajımda dedim. İlk haftanın heyecanı arkadaşlar biraz bocaladı. Ama diğer haftaya bakarak çok iyiydik bugün. Arkadaşlar çok iyi mücadele etti. Rakip de çok iyiydi. Ama işte sonuç olarak tebrik ediyorum ben arkadaşları.
Bu galibiyet grupta neleri değiştirecek sizin adınıza, gruptaki dengeler adına?
Yani şimdi ileri için bir şey söylemek henüz erken. Önümüzde diğer maçlar da var. Şimdi rakiplerimize de bakacağız. Yani inşallah hakkımızda hayırlısı olur.
Bugün size göre takımın en iyi ismi kim oldu ya da en iyi bölgesi?
Şimdi en iyi bölgesi baktığınızda bence defanstı. Hani sıralama yaparsak herkes çok iyiydi ama defansla forvet attı. Bugün iyiydi.
Takımın yıldız ismi kimdi? Maça damga vuran isim size göre.
Bana göre İsmail Marangoz'u bizden. Ama başkalarını rakipte de bir Rıdvan arkadaşımız vardı. Daha iyi böyle topa hakim olan.
Grupta rakipleri izleme fırsatınız oldu tabii ki de. Hafta içinde de hem Business Cup'tan da takip edebiliyorsunuz hem de burada canlı olarak takip ettiniz. Sizi grupta en çok zorlayacak takım hangi takım olur?
Şimdi baktığımızda rakiplerimizden bir Gold 6 puan yaptı. Tabii oynamadan da herhangi bir yorum yapılmaz ama arkadaşlar bizden daha tecrübeli. Bizim ilk defa katılıyoruz bu turnuvaya. Arkadaşların tecrübesi belki onlar zorlar. Şimdi Halkbank'ta yaş olarak bizden daha tecrübeli abiler. Tabii bakacağız, oynayacağız, göreceğiz.